Merhabalar, 3 dakikada her şeye hoş geldiniz. Bugün ailemle birlikte kardeşimin tavsiyesiyle küçük bir gezintiye çıkalım dedik ve Helsinki'de bulunan Alppi Gül Parkı'na geldik. Kardeşim tavsiye etti bu parka gelmeyi. Gerçeği söylemek gerekirse <laughs> 13 senedir beri burada yaşıyorum ve bu parktan bir haberdim. Peki bu parkı özelliği ne diye soracak olursanız 1975 yılında Helsinki Üniversitesi'nin deney amaçlı olarak bataklığa yaklaşık 3000 çeşit çiçeğin dikilmesiyle oluşturuldu. Daha sonra halka açık bir hale getirildi. 1995 yılında Japonya'dan 1500 çeşit çiçeğin getirilmesiyle park biraz daha büyütüldü. Yürüme parkuru oldukça rahat ve geniş. Çocuğunuzla birlikte bebek arabasıyla gelebilirsiniz. Şahsen ben de küçük kızımla birlikte geldim. Ve herhangi bir zorluk yaşamadan arabayla her tarafı gezdik. Parkın dikilen açelyalar, güller, ortancalar gerçekten etrafa güzel bir koku veriyor. Güzel bir ortam. Park yaz aylarında oldukça popüler. Bu anlamda biraz kalabalık olabilir. Hafta sonu bu kalabalık daha da artmakta. Etrafta bulunan büfelerden soğuk sandviçler, çocuklar için abur cuburlar, soğuk içecekler, sıcak içecekler de bulabilirsiniz. Hoş ve keyifli bir gün geçirmek istiyorsanız bu parka gelebilirsiniz, ziyaret edebilirsiniz. Dediğim gibi ben de bu parka ilk defa geliyorum ama oldukça keyifli bir yer olduğunu düşünüyorum. 3 dakikalık her şeyden şimdilik herkese bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın.